Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün bu güzel hayvancıklara yuva yapacağım. Bu legolarla yapacağım. Şimdi bu hayvancıklarımızı kenara alalım ve evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle kenara alalım bunları. Şimdi şöyle şeylerim var. Bunları böyle yan yana koyuyorum. Sonra bunları da buraya koyuyorum.
Ne yapıyorsun lütfen dur.
Bunu buraya koyuyorum. Kare parçamı şuraya koyuyorum. Bu ortasını boş bırakıyorum. Çünkü hayvanlar buradan girip çıkış yapacak. O yüzden bunu buraya alacağım. Şöyle. İkilimle şurayı kaplayacağım. Bir tane bununla böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Biraz küçük olduğu için şuraya bir tane ikili ekleyeceğim. Şuraya ikili ekledim. Sonra bir tane karesini buraya yapacağım. Bu tarafa bir tane de ikili koymak lazım. Birlilerle ikili yapabiliyorum. O yüzden ikiliyi buraya koyacağım. Evet, şimdi bunlarla burayı ortada kalacak şekilde şöyle yapıyorum. Ve diğer parçalarımla da üstlerinden birleştiriyorum.
Ne yapıyorsun lütfen dur.
Birli parçamla buraya takıyorum. Çok birli kaldı çünkü. Bir tane daha birli parçamla şuraya takıyorum ve bir kareyle burayı sabitliyorum. Şurayı da sabitleyelim.
Para var mı ki? Ben domates oldum.
Sonra bir tane karelimle buraya koyup diğer şeylerimle de bu boş yerlerimi kaplıyorum.
Bu da mı böyle abla?
Evet, hep her şeyi kapladım. Bir tane birlim, üç tane de karelim kaldı. Bu üç tane karelimle şurayı şöyle kaplamak istiyorum.
Abla, hayvanlar ben oynatabilir miyim?
Bununla da şuraya şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu da nereye koysam? Bu olmasın. Evet arkadaşlar, beni takip ettiğiniz için, benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda hoşça kalın.